Adalet, bütün hukuksuzların yok edilmesi için, çoluk çocuğumuzun geleceği için buradayız.
Vallahi İmamoğlu'nun hapisten çıkmasını istiyorum. Haksızlığa uğradı çünkü. Haksızlık. Çok büyük haksızlık.
Hak ve hukuk, adalet destek için. Ya yapılanlara yeter artık, dur demek lazım. Biz yeter artık, bıktık yani. 23 yıldır buralara geldik. Yani bardak bile dolduğu zaman buradan taşıyor. Biz de taştık artık. Hak ve hukuk, adalet. Bütün başkanlarımız serbest kalması gerekiyor. O sandıkta görüşeceğiz. Adaletin tecelli ettiği yer sandık olacak.
Özgür Kabadayı'nın bir an önce ve bütün İBB çalışanları olsun, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız olsun, 18 tane başkanımız hapiste. Onların bir an önce iddianamelerini yayınlanıp tutuksuz yargılanmalarını istiyoruz. Suçları varsa tutuksuz yargılansınlar yani. Tutukluluğu hayır diyoruz.
Ekrem İmamoğlu'nun çıkması için her gün dua ediyoruz. Kendi açımdan konuşmak gerekirse Özgür Başkanımızı özlüyoruz. Onu çok seviyoruz. Özgür Kabadayı'yı burada artık bekliyoruz. Gerçekten hiçbir suçu olmadan orada. Söyleyebileceklerim bu kadar. Eylem için geldik. Özgürlük, adalet, hak ve hukuk için geldik. Buradan selamlarımı gönderiyorum hepsine. Silivri'deler ve herkesten uzaklar. Ama bir o kadar da yakınlar. Biz onların yanındayız. Her zaman arkalarındayız, desteğiz. Öncelikle adalet. Sonrasında özgürlük. Gençlere özgürlük. Bir şey söylediklerinde arkasından bin bir türlü oyun değil de ya özgürlük talep ediyorum genç olarak rahatça konuşabilmeyi. Onun dışında adalet. Öncelikle adalet. Her şeyden önce. Zaten bugün de buraya adalet için geldik.
Artık yeter. Başımıza insin. Yani yazık günah değil mi? Adam içeride yatsınlar. Kimi hasta, kimi annesini özel, annesine, analarına niye laf söylüyor? Hiç mi utanmıyor? Şimdi ne olacak yani bunun işi? Hiç mi çıkmayacak, aşağı inmeyecek? Ben indireceğim onu, ben. Ben İmamoğlu'ysam ben İmamoğlu'yu çıkaracağım ben. Gerçekten çıkaracağım. Boşu boşu adamın bir suçu yok ki. Hiçbir suçu yok. Yani niye İmamoğlu da korkuyor mu? Korkuyormuş. Demek ki çok korkuyormuş bu. Gerçekten korkuyormuş. Yeter artık. Bu insanlara yani bu fakir fukaraya bıraksın yani, bıraksın. Yazık günah. Bir kirası kaç para olmuş? Durmadan zam getiriyor. Yani emeklere hiç zam vermiyor, işçilere vermiyor. Yazık günah. Benim torunlar nasıl okula gidecekler? Yazık günah yani. Yazıklar olsun yani. Bir cumhurbaşkanı diye böyle düşünmemesi lazım. Hakan'ın kafasını başını toplayacak ki inecek aşağı. Bıraksın, İmamoğlu'ndan korkuyor diye durmadan İmamoğlu'ya şey atıyor. Yazık günah ya. Gerçekten yazık, gerçekten. Yani biz hak, hukuk, adalet istiyoruz.
İrademize sahip çıkmaya geldik. Gasp edilen haklarımızı almak için mücadelemize devam ediyoruz.
Hak, hukuk, adalet peşindeyiz. Ekrem İmamoğlu derhal serbest bırakılmalı. Buna artık dur demeleri lazım. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Ekrem binlerce bu meydanlarda bir tane Ekrem yok, binlerce Ekrem vardır. Diyeceklerim bu kadar. Ekrem Başkan'ı serbest bıraksınlar derhal.
Demokrasiye sahip çıkmak için buradayız. Bu yapılanların hepsi haksızlıktır, yanlıştır. Hukuka sahip çıkmaya geldik.
Türkiye'de adalet istiyoruz. Adalet oldu mu cebimizde para olur. Adalet olmayınca hiçbir şey olmuyor cebimizde. Bomboş işte bekliyoruz.
Talebim daha aydınlık bir gelecek çocuklar için, yani yarınlarımız için. Huzur her toplum için, hepimiz için. Ne diyebilirim ki? Bir şey söyleyince olmuyor. Ama siz her şeyi biliyor yani hepimiz her şeyi biliyoruz aslında. Ne diyeyim? Çocuklarımız için iyi bir gelecek. Tek dileğimiz bu.
Vallahi ben 12 Eylül yaşamış bir insanım. 12 Mart yaşamış bir insanım. O günkü hukukla bugünkü hukuk arasında dağlar kadar fark var. Düşünebiliyor musunuz? Kenan Evren hukukunu arar hale geldik. Böyle bir şey var mı ya? Yani ben anlamıyorum. Torunlarım var benim. Ben bu yaşta 60, 67 yaşındayım. Ben torunlarım için buradayım. Daha önce 12 Eylül öncesi biz bunları yaşadık. Üniversite hayatımızda yaşadık. Orada yaşadık, burada yaşadık. Yani ben bu kadar riyakatsız, bu kadar hani başka bir şey söyleyeyim de yani böyle bir şey göremedim. Ya bunlar hiç aynaya bakmıyorlar mı? Hiç mi tıraş olmuyorlar bunlar? Bu AK Parti milletvekilleri hiç mi tıraş olmuyor? Kendi çocuklarının yüzüne nasıl bakıyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ben onu anlamıyorum. Ben bile bakıyorum aynaya. Bir şey yaptım, hatalara bakıyorum. Ya niye yaptım Kenan diyorum kendime. Bu adamlar hiç umurunda bile değil. 4 tane yerden, 5 tane yerden maaş alıyorsun. Umurunda bile değil. Terbiyesizliğin dik alası. Kendi bakanlığına dezenfektan satan kadın hala oralarda. Şimdi ondan sonra kızınca işte ondan sonra al sana Silivri. Allah'tan Silivri'den geldim. Silivri bana yakın, yürüyerek giderim.
Bizim özgür irademizi elimizden aldılar. Biz kime oy verdiysek özgür irademizin arkasındayız. Sürekli sokaklardayız. Biz hakkımızın geri iade olmasını istiyoruz. Başkanlarımızın bırakılmasını istiyoruz. Bizim irademizi geri versinler elimize.
Valla demokrasiden şikayetçiyiz, hukuktan şikayetçiyiz, adaletten şikayetçiyiz, yoksulluktan şikayetçiyiz. Onun için buradayız.
Ekrem Bey'e de selamlar olsun. Cumhurbaşkanı adayımız o.
Bu meydana haksız, hukuksuzluk, adaletsizlik uygulamalara karşı çıkmaya geldik. Bu ücret, adaletsiz ücret dağılımına karşı çıkmak için geldik. Bu geleceğin, ülkemizin gençlerine sahip çıkmak için geldik biz buralara. Biz Türkiye Cumhuriyeti var oldukça bizler daima var olacağız. Yaşasın adalet diyorum.
Müsaade. Şimdi insanların en çok sıkıntı duyduğu ekonomik durum. Ama ben gerçek sıkıntı o olmadığını iddia ediyorum. Ülkemiz Atatürk bu ülkeyi aldığı zaman 7 düvele borcumuz vardı. Hepsini ödedik. O sıkıntıları atlattık. Benim nüfus cüzdanımda ekmek kartı verildi yazıyor. Ekmek kartı verildi yazıyor. Yani ben doğduğum zaman ekmek kartla veriliyordu. Onları da atlattık. Neyi atlatamayız biliyor musunuz? Hukuksuzluğu atlatamayız. Eğer hukuk giderse her şeyi kaybederiz. Özgürlüğümüzü kaybederiz, mülkiyetimizi kaybederiz, her şeyi kaybederiz. Hukuka sahip çıkmamız lazım.
Bu ceberut yapıya karşı yani burada olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Ama yani bu süreç böyle artık olmamalı. Yani bıçak kemiğe dayandı. Bir biçimiyle bunun daha böyle radikal kararlarla bizi örgütlü partililer olarak, halk olarak yani bir seçilmiş belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımızın böyle ilçe başkanlarımızın, meclis üyelerimizin hiç susuz yere bu kadar böyle bu şekilde olmasını asla kabul edilecek bir yanı yoktur. Buna karşı sonuna kadar direneceğiz, ne gerekirse yapacağız. Bunun için buradayız.
Seçilmiş belediye başkanlarımızın tutsak edilmesini istemiyoruz. Ve ülkemizin geleceği için barış, özgürlük, demokrasi için buradayız. Yoksulluğu, sefaleti yenmek için buradayız. Yaşasın halkımızın kardeşliği, yaşasın insanlarımızın dostluğu. Barış kazanacak, barış kazanacak, barış kazanacak.
Umut yer çekimidir. Dünyada kalmanın bahanesidir. Ülkede ne orman kaldı, ne zeytin kaldı. Mutfaklar yanıyor. İnsanlar kan ağlıyor. Onun için buradayım. Bir umut diye.
Vallahi tek isteğimiz bu düzenin değişmesi. Gelecek çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği tehlike altında. Bu kadar yani söyleyeceğim bu kadar. Anlayamıyorum. Tek kişinin Bütün şeyleriyle yönetiliyoruz. Onun için değişmesi lazım yani. İnşallah değişir.
Özgür Kabadayı için geldim. Özgür Kabadayı'ya kadar, sonuna kadar inanıyorum. İnşallah çıkacak. Ekrem Başkanımız için de buradayım ayrıca. O da inşallah yakın bir zamanda çıkacak.
24 yıl boyunca milli iradeden bahseden Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum. İstanbul halkının 4,5 milyon İstanbul'un oyunu alıp seçilen Ekrem İmamoğlu Başkanı şu an neden tutsaktır? Yani adaletsizlik vardır ülkede. Hukuk lazım, herkese lazım. Yarın onlara da lazım olacaktır. Vatandaşım, halkım, verdiğim oya sahip çıkmak için buradayım. Ekrem Başkan'a ve diğer tutsaklara selam olsun.
Vallahi tepkimizi dile getirmek istiyoruz. Geç bile kalınmış bir şey. Hem Şile Belediye Başkanımıza hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir an önce özgürlük diğer belediye başkanlarımıza da büyük haksızlık. Hani ama CHP hakikaten ön aldı ve götürüyor. Her şey çok güzel olacak.
Tabii ülkemiz bir diktatoryal rejime doğru hızla gidiyor. Diktatörlüğün panzehiri demokrasi, insan hakları ve direnmektir. Halkımız gerçekten büyük bir direniş örneği gösteriyor. O yüzden yapılan eylemleri son derece değerli buluyorum. İktidarı ve iktidarın zulmünü gerileteceğine inanıyorum. Tabii ki her şey çok güzel olacak. Hiçbir iktidar sonsuza kadar gitmez. Mahkemede kadıya mülk değildir. Teşekkür ederim.
Niye mi geldik buraya? Demokrasi ve özgürlük için. İki, Ekrem İmamoğlu'nun içeride olmasını asla kabul edemiyoruz. Büyük haksızlık var. Bu haksızlıkları ortadan kaldırabilmek için ve dışarıya çıkamamız için onun için buraya geldik. Tabii bugün Şile'de Özgür Kabadayı haksız bir şekilde içeriye aldılar. Tabii ki bu insanları nasıl söyleyeyim, insanları aldatmak için, insanları kandırmak için yok yere yolsuzluk olmadığı bir yerde yolsuzluk varmış gibi göstererek haksız yere içeri aldılar. Biz bunu asla kabul etmiyoruz ve bunu işte protesto ediyoruz.
Biz de milletin iradesine sahip çıkmaya geldik, destek olmaya geldik. Vallahi benim görüşüme göre, yani ki buradaki topluluğun, büyük topluluğun görüşlerini temsil ettiğimi düşünüyorum. Yani ülkenin artık bu oldu bittilerden kurtulması lazım. Türkiye Cumhuriyeti gerçekten özgür insanların yaşadığı, özgürce fikrini söyleyebildiği, ilkellikten yoksun, ben yaptım oldu zihniyetinden yoksun bir Kapı açılmalı artık ülkeye. Birileri sahip çıkmalı halkına. Ve biz de bunu umarak destek olmak için buradayız.
İlk defa geldim ben bir mitinge. Artık sessiz kalmamaya karar verdik. Onun için geldim. Destek olmak için geldim.
Eski geçmişlerimiz gelsin bizim zamanımıza. Hakkımız gelsin, kanunumuz gelsin, savunmamız gelsin, hürriyet gelsin. Bunu düşünceyle geldik.
Herkesin bu aralar dediği şey hak ve hukuk arıyoruz. Adalet arıyoruz. Ülkenin ekonomisini daha iyi yönetebilecek birilerini arıyoruz. Öyle. Ya özgürlük arıyoruz kısacası. Herkesin istediği gibi dolaşma hakkı. Çalışanların daha iyi bir ekonomiye sahip olmalarını istiyoruz. Şu anki ülkemizde bu mevcut değil. Partilerin değişmesini istiyoruz. Yani 20 yıllık bir iktidarlık söz konusu, artık değişmesini istiyoruz. Değişsin, yenileri gelsin, onlar da değişsin. Sürekli değişsin istiyoruz. Ta ki en iyisini bulana kadar. Bu kadar.